ATM cihazına şifresini girdi. Çekmek istediği 45.100 lirayı yazdı. Miktar yüklüydü. ATM cihazı bu yüzden önce 32.000 lirayı müşterisine verdi. Kalan 13.100 lirayı da ikinci seferde verecekti. Fakat bunu anlamayan müşteri 32.000 lirayı aldı, 13.100 lirayı ardında bırakarak bölgeden ayrıldı. Para hemen arkasında sıra bekleyen diğer müşteriye kalmıştı. Paranın gerçek sahibi 13.100 lirayı alıp giden kişiye "Beni bul, paramı ver" diye sesleniyor.
ATM'deki parayı görünce sağına soluna baktı, sonra da alıp çıktı. Adana'da Sami İşgirik bir borç ödemesi için bankadan 45.100 lira çekti.
Alıp cebime kattım. Tamamını verdiğini düşünerekten ikinci verecek olan parayı beklemeden cebime katıp bankadan çıkıp evime gittim.
Ancak ATM parayı iki parça halinde vermişti. Yani İşgirik çektiği rakamın tamamını almamıştı. O ATM'den ayrılınca haznenin ikinci kez kapağı açıldı. 13.100 lira daha vardı. İşgirik'in arkasındaki kişi parayı gördü ve etrafına bakınmaya başladı.
Paramı ATM'den alan şahıs beni kapıdan gözetleyerek geri kalan parayı geri döndüğümü görmeyince alıp bankadan hızla uzaklaştı.
ATM hırsızı parayla birlikte kayıplara karıştı.
Kamera görüntülerini istedik. Şu anda siber suçlar tarafından bu şahıs aranıyor. Yani ben mağdur oldum. Gelip de bankaya parayı iade etmedi.
Aradan aylar geçti ancak Sami İşgirik hala umutlu.
Ya bizlere ulaşırsa seviniriz yani, bekliyoruz.